Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün PUBG oynayacağız çünkü PUBG'yi bayağıdır istiyordunuz. Ve işte <laughs> gün geldi ve PUBG oynayacağız. Ama yalnız oynamayacağım. Arkadaşımla oynayacağım. Bu arada üstüm nasıl, çok efsane değil mi? Beni takip et. Sana işte şey yaptım. Havada şey... <laughs> Bayağıdır oyunu oynamıyorum zaten de. Ya çok tatlıyım. Bak. Ay yerim. Ama kıyafet kalıcı değil işte. Bir 7 gün, bir hafta kalacaktı. Aradan bir 3 gün geçti galiba. Son 4 günüm var. Ha, oyunun oldu. Yalnız burada iki kişi düştü de. Ya az gözlere bak ya. Çok tatlı değil mi? Ya cidden bayağıdır oynamadım. Şimdi ben bunları da ateş edemem ki. Bence. Çekiyor mu diye bakıyorum arada sıra. Furkan'a vuruluyormuş. Ben de diyorum. Bende de güzel bir silah yok ki. Bot ya. Bak bot oldu nereden belli. Yoksa şu ana kadar Furkan'a vurmuştu. Ay ne yapıyorum? Ay karıştırdım.
Gel buraya. Ana Scar çıktı. Scar L çünkü siz öyle diyorsunuz bu oyunda. Ben Scar diyorum çünkü Fortnite'da da Scar deniliyor buna. Furkan oyunu galiba dondu. Bilmiyorum. Gelir şimdi. Burada bile yağmur sesi gerçek gibi. 3x buldum. Tamam hadi. Düzgün oynayacağım. Kaç kişi kaldı ki şurada? Ha. Tamam gördüm. Üst tarafta yazıyor. Hoş geldin. Ha. Ya biri seni vuruyordu da bottu yani. Gittim botu vurdum. Bandage istiyor mu? Medkit. Aa, oyunum takıldı sandım. Dur biri var. Aya Fortnite'da kendisi otomatik ateş ediyor ya. Burada ben de bekliyorum hani silah ateş edecek de. Bu eve de sen gir bari. 33 kişi kaldı. Yine bizi sayma kaldı 31 kişi. Aha burada biri var. Vurdum bile.
Furkan burası kar var. Var. <laughs> Nasıl işaret koyuluyor bilmiyorum ki. Burada. Tamam. Mermi. Bende de az var ki yoksa verirdim. Ben ne diyor? Arabayı kullanmayalım ya. Çok ses yapıyor. Sinirlendim valla. Ha, alan daha büyük. Ben o zaman arabayı almaya gidiyorum. Gerçi buggy'yi. Bende 4x vardı, vereyim mi? Ya bende 4x var, 3x var ve 2x var. Sen neredesin? Ha, oradasın. Tamam, fark etmiyor, gel. Ya ne, dur, buradan geçiliyor değil mi? <laughs> Ben burayı bayağı bir GTA sanıyorum. Aa, canım da çok kötü gitti. Basacağım az sonra. Buradan bir çıkalım. Ya bu buggy niye böyle sürüyor ki? Hani normalde böyle sürmüyordu. Neyse şurada durayım bari de. Tamam oldu. Sen mi? Ay, başka bir atış ediyor sandım. Furkan sen de canını doldursana. Ben arkana bindim. Alanın içine girersin.
Ha şimdi düzeldi aynen. Girelim. Bakalım ne var ne yok. Biri var burada. Aa, Furkan burada biri daha var. Tam arkadaşım. Vurdun mu? Bunu ben görmeliydim. Arkadaşlar videoya baktığınız için teşekkür ederim. Beğenin, yorum yapın, paylaşın ve tabii de abone olun ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay.
I wanna see the light.